Hande Ataizi ile Cihan Ünal'ın başrolünü paylaştığı Özel Hayatlar adlı oyun, servis edilen cüretkar fotoğrafları ile gündeme gelmişti. Ataizi daha sonra bu sahnelerde üstü kapalı bir biçimde yol arkadaşı tarafından tacize uğradığını ileri sürdü. Ataizi, iddiasında ısrarcı olsa da Ünal bu iddiaları kesin bir dille reddetti. Oyuncu Erkan Petekkaya evliyken Sinem Erülgen'la gece vakti Emirgan iskelesinde samimi bir şekilde yakalandı. Petekkaya, flaşların patlamasıyla çok sinirlenip gazetecilere saldırdı. Hande Ataizi'nin unutulmayan bir diğer skandalı ise Cem Davran'la birlikte sunduğu TV programında meydana geldi.
Yani senin gibi millete bilmem neremi göstermedim, en azından ben aklandım.
Programa konuk olan Sevda Demirel'in alevli bir tartışma sonrası, "Ne dedin sen?"
Sen resmen yani.
diyerek Ataizi'ni tokatlaması yıllarca unutulmadı.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Allah.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Ha?
İşte herkes düzeyini belli eder.
Ne dedin sen?
Ben istediğim soruyu sorabilirim.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ne dedin? Bir daha söyler misin onu?
Sevda.
Sen nasıl böyle konuşuyorsun ha?
Bir dizide Kadir İnanır'la birlikte oynayan Buket Saygı, İnanır'ın kendisini cep telefonu mesajlarıyla taciz ettiğini ileri sürdü. İddiaları reddeden Kadir İnanır, mesajların aslında oyuncuyu motive etmek için gönderildiğini söyledi. Tartışmaya Saygı'nın o dönemki sevgilisi Çelik de katıldı. Mahkemeye taşınan olayda, Kadir İnanır'ın avukatı taciz iddialarından sonra Buket Saygı'nın mankenlik işleri açıldı. Kadir İnanır adını kullanarak kazanç elde etmeye çalışıyor gibi iddialar ortaya attı. Buket Saygı'nın manken arkadaşları duruma tepki göstererek, "Biz kendimizi değil kıyafetleri sergiliyoruz," dedi. Tam 6 yıl süren dava, Kadir İnanır'ın 150 bin liralık tazminat ödemeye mahkum edilmesiyle sonuçlandı. Oynadığı dönemin yıldız futbolcusu olan Ümit Davala, şarkıcı Demet Akalın ile gece hayatında görüntülendi. Bir gece muhabirin sevgili misiniz sorusuna Davala, alkolün de etkisiyle sevgili değiliz, sadece bir geceyi birlikte geçirdik diye yanıt verdi. Ümit Davalı'nın bu sözü uzun süre konuşuldu.
Acayip sinirliyim acayip.
Pelin Avşar'ın da bir çorbacının tuvaletinde cinsel ilişkiye girdiği iddia edilmişti. Görgü tanıkları Berna Arıcı ve Sibel Gökçe, tuvaletten gelen sesler üzerinde böyle bir iddiada bulunduklarını söylemişti. Olayın kahramanı Helin Avşar ise olayın tamamen hayal ürünü olduğunu söylemiş ve iddiada bulunanları mahkemeye vermişti.